Opax, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Opax Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Hamdi Bilge. Bu videomuzda 2646 alarm panelimize kablosuz keypad nasıl tanıtılır, mobil uygulama ve panel üzerinden gerçekleştireceğiz. Videomuza başlıyoruz. 2646 alarm paneline ARD-335 kablosuz keypad nasıl tanıtılır? Panel üzerinden ve mobil uygulama üzerinden tanıtarak olayı gerçekleştirelim. İlk önce panel üzerinden tanıtımını gerçekleştirelim. Bu bölümde yine kablosuz keypad'imizi alarm paneline kumanda tanıtır gibi tanıtacağız. Kablosuz keypad de bir nevi kumanda yerine geçiyor. Kumanda olarak kullanıyorsunuz uzaktan kurduğunuz için. İlk önce yine kablosuz tanıtma moduna girmemiz gerekecek. 6 tane 8 0 OK tuşluyoruz alarm paneli üzerinden. Kumanda tanıtma. Kumanda tanıtmaya okeyliyoruz. Ve tanıtma kısmının kumanda 1 bölümünde tanıtma kısmının karşısında OK işaretini görüyorsanız bu bölümde kumanda tanıtılı demektir. Alarm paneli içinde zaten uzaktan 2 adet uzaktan kumandamız size tanıtılı olarak geliyor. Kablosuz keypad'imizi 3. ve 4. kumanda olarak yani alarm keypad'imizi toplamda 8 adet kullanıcı tanımlayabildiğiniz için bu keypad'imize 2 kişi daha eklemiş olacağız. Yani 2 alarm paneline 2 kumanda daha ekliyormuş gibi kablosuz keypad'imizden sinyal gönderip 2 kumanda olarak da tanıtımını gerçekleştirip kullanımını sağlayacağız. Hemen 6 ile ikinci kumandaya geçtik. Bakın gördüğünüz gibi onda da yine onay işaretini görüyoruz. Bu kısımda da kumanda tanıtılı olduğunu bize gösteriyor. Üçüncü bölüme geçtiğimizde tanıtma kısmında karşısında herhangi bir şey yok. Boş yani. Burada kablosuz keypad'imizi satın aldığınızda, sahip olduğunuzda kablosuz keypad'inizi bir müddet şarj etmeniz gerekiyor. Yani en azından bir 12 saate kadar şarj etmeniz gerekiyor ki bu zaten kendini uyku moduna aldığı için kablosuz keypad'imizi bir yıla kadar şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. Hemen arkasında alt kısmında şurada DC 5 volt Samsung şarj aletleriyle şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz keypad'imizin açmamız gerekiyor ilk önce, yani tuş takımını açmamız gerekiyor. Bunun için ise yıldız ve kare tuşlarını aynı anda basılı tutuyoruz.
Keypad'imiz açıldı. Şimdi tanıtma işlemini OK dedikten sonra alarm paneli üzerinden keypad'imizden 4 tane 1 tuşlayıp anahtar kapalı tuşuna basmamız gerekiyor. Neden 4 tane 1 tuşluyoruz? Keypad'imizin içerisinde fabrika ayarlarında birinci kullanıcının şifresi 4 tane 1'dir. 4 tane 1 tuşlayıp anahtar kapalı tuşuna basıyorum. Evet, sinyalini aldı ve alarm paneli kablosuz keypad'imizi 3. kumanda olarak tanımış oldu. Yani kablosuz keypad'imizin içerisindeki birinci kullanıcıyı 3. kumanda olarak tanımış oldu. Hemen 4. kumanda olarak da keypad'imizin ikinci kullanıcısını panelimize tanımlamış olalım. İkinci kullanıcı ise yine bir tuşunda olduğu gibi 4 tane 2 tuşlayacağız. Onun da kodunu aldıktan sonra alarm panelimizin menüsünden çıkış yapıp keypad'imizin şifresini girip olmuş mu kontrol edelim.
Alarmınız kuruldu.
Şu anda alarmımızı keypad üzerinden kurabildik. Açma işlemini ise ikinci kullanıcıdan yapalım. Onu da test etmiş oluruz.
Alarmınız iptal edildi.
Evet, yani birinci kullanıcı kurduysa ikinci kullanıcı gelip alarmı kendi şifresiyle iptal edebilmiş oluyor. Hemen kumandalarımızı, pardon, keypad'imizin tanımladığımız kişileri, kumanda olarak tanımladığımız kişileri alarm panelimizden 3 ve 4. Kısımda silme işlemini yaptıktan sonra mobil uygulama üzerinden tanıtımını gerçekleştirelim. Kumanda 3'e geldik, sil dedik. Silme başarılı. 6 tuşuyla 4'e geçtik. Tekrar okeyledik. Silme işlemi başarılı. Menüden çıkıyoruz. Kumandamızı şu anda silmiş olduk. Mobil uygulamamız üzerinden ekli olan panel içerisine girdik ve yine uzaktan kumanda kısmına gelip burada 2 adet alarm panelinin içerisinden çıkan 2 adet kumandamızı burada görmekteyiz. Ve keypad'imizi burada tanıtalım. Yine artı işaretine tıklayıp geri sayım başladıktan sonra 4 tane 1 anahtar kapalı tuşuna bastığımızda evet, gördüğünüz gibi aksesuar başarıyla eklendi. Buna tamam diyoruz. Üçüncü kumandamızı da eklemiş olduk. Tekrar artı işaretine basıp bu defa 4 tane 2, yani dördüncü kumandamız olacak. Evet, bunun da aynı şekilde tanıtımını gerçekleştirmiş olduk. Şimdi mobil uygulama üzerinde Keypad'den tanıttığımız şifre, uzaktan kumanda olarak tanıttığımız kısmı kullanıcıyı mobil uygulamamız kumanda olarak gördüğü için burada isimlendirme yapabilirsiniz. Üzerine bir defa tıklayıp kumandanızın yeniden adlandır kısmında örnek veriyorum. Keypad Ahmet diyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Keypad Ahmet. Artık 3. kumanda olarak keypad'de Ahmet'in olduğunu burada görmekteyiz. Alarm panelimize kablosuz keypad'imizi bu bölümde alarm paneli üzerinden ve mobil uygulama üzerinden başarıyla gerçekleştirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.